Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Akbük'te güzel bir arsa tanıtmaya geldim size. Deniz manzaralı. Hemen villa yapabileceğiniz hemen sağımdaki evin bitişiğindeki arsayı tanıtmaya geldim. 300 metrekare 15-30 villa imarlı triplex villa yapabiliyorsunuz. Yandaki emsal gibi ya da hemen arkada gözüken gibi full deniz manzaralı. Muhteşem bir manzaraya sahipsiniz. 300 metrekare 15-30 villa imarlı, fiyat ne? 3 milyon 950 bin TL. Pazarlığımız da mevcut. Öyle büyük bir pazarlık beklemeyin ama yine de güzel bir pazarlık yapılabilir. Ev yapıldığında müteahhitten alacağınız parayla %50 daha avantajlı bir şekilde ev yapmış olacaksınız. Aldınız, evi yaptınız, %50 avantajlısınız. Hatta bir arsa parası daha çıkar size oradan. Muhteşem bir deniz manzaramız var. Ormanı ve denizi net bir şekilde görüyorsunuz arkadaşlar. Önümüz yol, yoldan dolayı ve kot farkından dolayı önümüz hiçbir zaman kapanmayacak. Manzarayı net bir şekilde göreceksiniz. Yanında inşaat yapıldığı için bu taşlar buraya yığıldı ama bir yönden de iyi oldu aslında. Burası temizletildiğinde hemen inşaata başlamak için bu taşlar da lazım olacak. Çünkü dolgu da lazım. Gayet güzel bir mevkide harika bir arsa. Drone görüntülerinde zaten çizeceğiz. Yolumuz rahat. Burada hatta geçenlerde bir arsa satılmıştı. 370 metrekare 6,5 milyon civarında bir rakama satıldı diye duydum. Çok inanılmaz rakamlar arkadaşlar bunlar. Bu arsa kelepir bir fiyata kalıyor o zaman size. Böyle değerlendirmek lazım. Villaların fiyatları ortalama 15-16 milyondan başlıyor. 20-22 milyona kadar devam eden fiyatlar var. Arsa 3 milyon 950 bin TL. Maksimum maliyetiniz 6 milyon TL diyelim. Çok güzel bir ev yaptınız. Siz 10 milyona burada bir ev sahibi olabiliyorsunuz. Hem de gerçekten bir ev sahibi olabiliyorsunuz. 6 milyon maliyetin içinde yerden ısıtmayı, havuzu, panjur sistemini, garaj sistemini de dahil ediyorum. İstenirse kapalı garajda yapabilirsiniz burada. 2 katta yapabilirsiniz, 3 katta yapabilirsiniz. Artık bu tercih tamamen size bağlı. Puslu bir hava olduğu için manzarayı ne kadar net görüyorsunuz bilmiyorum ama drone görüntülerinde de göstermeye çalışacağız. Yer gerçekten çok güzel. Akbük havası doğası gereği de mükemmel bir konumda. Çünkü nemsiz bir havaya sahip ve sürekli böyle oksijeni bol olan bir bölge. Genelde zaten astım hastalarının da tercih ettiği bir bölge. Buradan sahile uzaklığımız maksimum 2 kilometre mesafedeki, yürüyerek de gidilip gelinebilecek bir mesafe. Aslında şehir hayatında 5 kilometre dahi yürünebiliyor arkadaşlar rahat rahat. Çünkü mağazalardan geçerken insan oyalanarak geçiyor ama buradan nedense bize 2 kilometre uzak geliyor. Yürümek zor geliyor. Hemen şöyle bir villaları gösterelim mi etraftaki? Burası yeni yapıldı. Yeni yapılan bir villa. Onun yanındaki yeni yapıldı. Burası mesela eski bir yapı. Arka taraftaki yeni yapıldı. Çok da güzel olmuş bu arada. Şuradan bir gösterir misin? Örnek olarak da gösterelim en azından. Çok güzel bir duvar yapmışlar. Gerçekten harika bir duvar yapmışlar. İşin hakkını vermişler. Bakın bu taş kaplama değil, direkt taş duvar. Eğer bunun ustası kimse bulunup kesinlikle bundan sonra her yer ona yaptırılmalı ki gerçekten çok güzel duruyor. Tebrik ederim. Çok güzel olmuş. Yani bununla uğraşmış.
Çünkü o kadar ev görüyoruz değil mi? O kadar <laughs> yer geziyoruz. Hani böyle taş duvar görmedim. Çok güzel yapmışlar. Hoşuma gitti. Bak benim evin taş duvarını neden yaptırmadık diye düşünüyorum. Ama böyle usta bulmak da çok zor. Çok zor. Adam direkt beton atar gibi harika bir duvar yapmış. Biz arsayı bıraktık, duvarı tanıtıyoruz artık ama ustanın adını sanını bilsek numarasını da bırakırım. Gerçekten çok güzel olmuş. Şu yan cepheden de şu villayı bir gösterir misin? Bakın burada da 3 kat yapılmış arkadaşlar. 3 katlı bir villa yapılmış. Çok da sağlam. Neden? Neden? Sağlamlığını gösterelim. Gel bir. Bakın kot farkı bunu gerektiriyor. Perde beton atarak devam etmiş. Yani bu ev hem kayanın üstünde hem de perde betonla desteklenmiş bir ev oluyor. Çok sağlam bir ev oluyor. Siz de buraya ev yaptığınızda aynı şekilde yapacaksınız. Hemen bakın ön tarafta bizim arka tarafımızdaki villa da aynı şekilde. Perde betona bakar mısınız? Tabandan yukarıya kadar neredeyse 9 metre 10 metre civarında bir perde betona sahip orası. Kayanın üstünde perde betonla desteklenmiş, radye temel yapılmış bir evde inanın arkadaşlar, hani çok da büyük konuşmayalım ama 8 şiddetindeki 9 şiddetindeki bir depremde çok az hasarla atlatabilirsiniz. Belki hasarsız da atlatabilirsiniz. Bu yüzden diyorum evinizi kendiniz yapın. Ben her videoda söylüyorum. Geçenlerde bir video çektik, dedim ki arsa tanıtıyorum. Ev alın, arsa alın, evinizi kendiniz yapın. Çok daha ucuza yaparsınız. Müteahhite vereceğiniz karla siz bir arsa daha alabilirsiniz diye altına bir yorum gelmiş. İlk defa bir emlakçıdan böyle bir şey duyuyorum diye. Biz bunu video çekmeye başladığımız tarihten itibaren söylüyoruz. 5 yıldır söylüyorum arkadaşlar. Her videomda söylüyorum. Arsa alın, evinizi mümkünse kendiniz yapın. Çok da stresli bir iş değil. Biz bu sene Yeşiltepe'de 3 tane, Hisar Mahallesi'nde bir tane, Efeler Mahallesi'nde de bir tane olmak üzere toplamda 5 tane villa yapıp anahtar teslim vereceğiz. Müşterilerimize sattığımız arsalar, onlara villa yapacağız. Stressiz bir iş. Hiçbiri burada değil. Hepsinin işi de devam ediyor. Nasıl devam ediyor? Bizim mimarımıza bir iş takip sözleşmesi veriyorlar. O iş takip sözleşmesiyle biz bütün belediye işlerini hallediyoruz. Demirini, betonunu alıyoruz. Kalıpçıyla anlaşıyoruz. Kaba inşaat zaten bitmiş oluyor. Geriye de ince işçilik kalıyor. Geriye seramikleri seçmek kalıyor. Geriye kapı rengini, dolap rengini seçmek kalıyor. Bunun için de gelip seçiyorsunuz. Çok basit bir işlem. 6 ayda da inşaatınız bitiyor. Siz kendiniz de yaptırabilirsiniz. Biz de destek verebiliriz. Tanıdığınız biri varsa da oradan da destek alabilirsiniz. Arsa 300 metrekare. Drone görüntülerini de zaten çizeceğim, göstereceğim. Ama şu taş duvarcı ustanın numarasını bulalım. Aklıma takıldı. Yoruma gerçekten denk gelse de keşke yazsa. Çok güzel yapmış. Hakkını vermiş. Çok da güzel bir mevkide. Hemen üst tarafımızda biz villalar tanıttık. 17-18 milyonlara satılan villaların olduğu bir bölgede 3 milyon 950 bin TL, 300 metrekare. 300 metrekare de azımsanacak bir metrekare değil. Havuz, garaj, ayrı mutfaklı çok güzel bir ev yapabilirsiniz burada. 3+1, 4+1. Triplex yaparsanız odalar biraz küçük olur ama 5+1 yapabilirsiniz. Ama ben iki katlı evlere bayılıyorum. İki katlı yapıp en üst katı da teras yaparsanız seyir terası muhteşem olacaktır. Kot farkından dolayı arkadaşlar önümüz kapanmıyor dedik. Manzaramız muhteşem.
Cemevi'nin üst tarafındayız. Bölge çok güzel. Akbük zaten çok güzel. Akbük'ü anlatmaya gerek yok. Burada yaşayanlar biliyordur. Tabii ki her bölgenin sıkıntıları var. Onu da söyleyelim. Her bölgenin problemleri var. Bodrum'un, Çeşme'nin, Alaçatı'nın gibi böyle tanınmış, bilinmiş yerlerin dahi problemleri var. Buraların ufak tefek problemleri var ama biz burada yaşıyoruz. Ben 6 aydır burada oturuyorum. Hiç de bir problem yaşamadım. Hiç problem yaşamadım, onu da söyleyelim. Didim'e gidip gelmek bile beni yormuyor arkadaşlar. Ben günde Didim'e en azından 5-6 defa gidip geliyorum. Hiç yorulmuyorum. Çok da rahat. Çünkü burada aradığınız her şeyi bulabiliyorsunuz. Sadece bir banka şubesi yok. Çokça ATM var. Yani buradan da zaten işlemlerinizi yapabiliyorsunuz. Banka şubesine de Didim'e gitmeniz gerekiyor. Burada güzel bir kapsamlı bir sağlık ocağı var. Ambulans bekliyor. Ambulanslar var. Yani gerçekten burası yaşanabilecek güzel bir yer. Akbük'ün de tanıtımını yapmış olduk. Zaten Akbük'te yaşanır mı diye de bir videomuz var. Bundan 2 yıl önce çektiğimiz. Onu da bir güncelleyelim bu arada. Yeni bir video çekelim. Hemen şuradaki villayı da bir gösterir misin? Örnekleri bir gösterelim. Örnekleri göstererek tanıtalım. Bakın burası arsası tabii biraz daha büyük bir ev. İki katlı yapmış, kamelya yapmış, geniş bir bahçe bırakmış ama iki katlı da çok şık duruyor. Ege villası denilebilir arkadaşlar. Tam bir Ege villası. Arsamızı tekrar gösterelim, videoyu bitirelim. 300 metrekare 15-30 villa imarlı 3 milyon 950 bin TL'ye sahip olabileceğiniz harika bir arsa dedik. Gerçekten mükemmel bir arsa. Pazarlığımız da mevcut. Gelin bu bölgede zaten 300 metre, 500 metre, 250 metre, 1000 metreye kadar hatta daha fazlasına kadar arsa portföylerimiz elimizde mevcut. Sizin aradığınız tercihe göre güzel bir yer buluruz. Burası da güzel bir arsa. Drone görüntülerini de çekeceğiz. Farklı bir sorunuz varsa istediğiniz zaman yazabilir ya da arayabilirsiniz.